Ya hep ya hiç mantığı Suay Ben namaz kılan, oruç tutan, haramlardan kaçmaya çalışan bir bayanım. Ancak tesettürlü değilim. İki grup insan bana sataşıyor. Bir kısmı, başın açık olduğuna göre, hiçbir ibadetin muteber değildir, boşuna ibadet etme. İslam bir bütündür, tamamını uygulamak gerekir diyor. Bir kısmına da, gıybet etmeyin, içki içmeyin, Yalan söylemeyin gibi sözler söylediğim zaman sen de başını açıyorsun ya diyorlar. Bunların beni böyle eleştirmesi doğru mudur? Cevap. Elbette yanlış. Maalesef günümüzde ibadetlerde ya hep ya hiç mantığı var. Ya hep ya hiç imanda olur. Günahlarda ve ibadetlerde olmaz. İmanın azı çoğu olmaz. İman ya vardır ya yoktur. Bazı ibadetleri yapamayana veya bazı günahlardan kaçamayana sen şu günahı işliyorsun. Artık ibadete lüzum yok denmez. Günah küçük olsa kaçmaya çalışmalıdır. Bir günaha alışan ötekilerini de işlemek isteyebilir. Bir günah öteki günahları davet eder. Günah demek isyan demektir. Akıllı olan Rabbine isyan sayısını hiç artırır mı? Aksine azaltmaya çalışır. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Bütün günahlara tövbe edip, hepsinden kaçmak büyük nimettir. Bu yapılamazsa, bazı günahlara tövbe etmek de nimettir. Bunların bereketiyle belki bütün günahlara tövbe etmek nasip olur. Bir şeyin bütünü ele geçmezse, hepsini de kaçırmamalı buyuruldu. Birkaç günaha müptela olan kimse, birinden vazgeçmek isterse, ona diğerlerini bırakmadığına göre bu günaha da devam et Günah miktarı ne kadar azaltılırsa o kadar iyi olur. Çünkü Allah'tan korkarak bir günahtan vazgeçmek iman alametidir. Hadis-i şerifte buyruluyor ki, Ömründe bir defa Allah'ı anan veya ondan korkan Müslüman elbette cehennemden çıkacaktır. O halde hangi günah olursa olsun kaçmaya çalışırsak, Günahlarımızın cezasını cehennemde çeksek bile bir gün oradan kurtulup cennete gideriz. Hatta şefaat'e kavuşup hiç girmeden de cennete gitme ihtimali mevcuttur. Onun için imanlı ölmeye gayret etmelidir. İmanlı ölmek için de haramlardan kaçmak ve ibadetleri yapmak lazımdır. Gafillerin zindanında esir olup kalan insan, harab olan şu dünyada gaflet ile yatan insan gözünü aç, tarihe bak. Gelip geçti nice sultan, ne ahmaktır bu faniye gönül verip duran insan. İşte altın kafes dense, bülbül durmaz, der ki vatan, niçin çıkmak istemez ki bu zindana giren insan? Değerlendir fırsatları, elinde varken imkan. Cehennemde yanacaktır, adam sen de diyen insan.